Arkadaşlar günaydın hepinize. Klasik bir vlog günü. Vlog günü. Yoruldum. Uyumaktan. Görüyorsunuz arkadaşlar, atletle takılıyorum evde. Bu sayede soda şişesi dövmemi daha rahat görebiliyorum. <laughs> Bugün inanılmaz bir şey yapacağız arkadaşlar. Duyma merkezine gideceğiz. Ama adı duyma merkezi mi tam olarak emin değilim. Ne kadar duyduğumuzu gerçekten merak ediyorum. İşte mesela Cora ne kadar <laughs> duyuyor? Veya Can böyle hiçbir zaman duymaz beni. Klasik. Hep bir şey derim. Ne falan yapar. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra çıkarız evden. Halk bunu merak ediyor. Halk. Beypazarı sodası dövmem hakkındaki <laughs> düşüncelerinde.
Çok mutluyum.
<laughs> Neden çok mutlusun?
Aleyna Şen seçmiş, canı sağ olsun.
Her zamanki gibi inanılmaz şekilde geç kaldım. Cora'ya evden çık, geliyorum buluşma alanına deyip her zamanki gibi çok geç bir şekilde buluşma alanına doğru <laughs> yayan olarak hareket ediyorum.
Dostlar, tanıdığınız üzere ben Furkan Cora. Emre Uzunboy'la 4 senedir arkadaşım. Ve bu çocuk 4 senedir akıllanmıyor. En son bunu artık evet, bunu gasp etme zamanı geldi. Bu mal varlığını sömüreceğim. Çünkü bu çocuk hep bekletiyor. Ben bu çocuğu öldüreceğim. Ben bu çocuğu öldüreceğim.
Merhaba.
Aa, merhabalar.
Can arıyor.
Can mı arıyor?
Can arıyor. Da hemen dahil olsun zaten. Hiç ikili takılamayalım.
Alo.
Alo. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz okullar başladı. Kendisi benim sıra arkadaşım.
Okullar başladı. Kendisi benim sıra arkadaşım.
Şurada şu anda Cora'nın uyuduğu fotoğraf var, görüyorsunuz. Bütün derslerde böyle.
Evet.
Adam olmayacak mısın sen?
Bu çocuk adam olmayacak. <laughs> Ben kulaklarımın biraz sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Bunu tespit edeceğiz. Ya bazı şeyleri duymak istemiyorum.
<laughs> Mesela.
Geleceğim de. Dur, çıktım geleceğim.
Arkadaşlar yolda hocalarımızla karşılaştık. Hocam halka bir şeyler söylemek ister misiniz?
Halkı çok seviyoruz ya.
<laughs> Hocam. Aramızda Can mı, Cora mı, ben mi? En çok kim duymuyordur?
Bence Can.
Can. Sizce? Can. Can. Arkadaşlar Can duymuyor. Can şu anda şurada. Can'a bir şaka.
Kanka içim bir çıktı var ya.
<laughs>
Hayır zaten siz sinirliyim. Bilirim diye.
Kanka kamera benim. Beni döv şimdi. Öğretmenlerimize de sorduk. Hepsi senin en çok aramızdan duymayacağını iddia ediyor.
Ben de öyle kanka, ben sağırım. Duymuyorum.
Duyma testinin şey olduğunu düşünsene. Böyle şey makinelerle yapılmıyor. Şey yapıyor. Beni ne kadar duyabiliyorsun şu an?
Bunun şey değil mi?
Beni ne kadar duyabiliyorsun? <laughs> Çok komik olur.
Umarım öyledir bu arada ya.
Düşünsene tıpta böyleymiş duyma testi bu. <laughs> Arkadaşlar geldik ama kapıda kaldık.
Kapıda kaldık.
Kapıda kaldık.
Hiç beklemeyelim.
Kapıda kalmayalım.
Aslında bu bir testmiş.
Oğlum duyma testi başladı değil mi?
Başlamış.
Burası Elit İşitme Cihazları Satış ve Uygulama Merkezi.
Beni şöyle çeksene.
Elit işitme cihazları. Elit işitme cihazları.
Evet, elit işitme cihazlarının yanındayız şu anda. Çok mu bağırıyorum, duyamıyorum kendimi. Acaba ne olacak? Ne göreceğiz? Ne duyacağız? Kulaklıkla çok yüksek ses dinlersem kulağımda sıkıntı olur mu?
Tabii ki de olur. Uzun süre kulaklıkla müzik dinlemek işitme kaybına sebep olabilir.
Aa,
Biz bu arada vlogun başından beri duyma testi, duyma testi diyoruz ama işitme testi.
İşitme.
İşitme testi. Sinem abla Can'la bir 5 dakika tanıştı, hemen dedi kesin en az sen duyuyorsundur bu üçlünün arasında.
Yani efendim?
<laughs> Geçiyoruz işitme testi. Ben çok stresliyim. Kulağımıza bir şey sokulacak mı bizim? İlk sen yap.
Ben mi yapayım?
Evet. Heyecan var mı Cora?
Heyecan çok var. Acaba duyuyor muyum, duymuyor muyum hiç bilmiyorum kanka. Ben çok acayip yüksek sesi dinliyorum. Ve bangır bangır dinliyorum.
Şimdi kulağına sinyal sesleri gelecek. Her duyduğunda basıyorsun.
Kulağı. Her duyduğumda duymuyorum şu an.
Her duyduğunda şunu mu basacaksın?
Her duyduğumda buna basacağım.
Bir şey diyeceğim, bu makine ne mesela?
Hayır. İşitme testini yaptığımız odyometre.
Sustu duyayım kanka.
Duyamıyor musun sen şu an bir şey?
Bir konuşursan duyamam.
Bir de 0 desibel ya.
Şşşş. Tamam kızım. Oğlum çok ciddiye aldı işi.
Çaktırmadan sesini aç.
Nasıl bir ses?
Gibi.
Nasıl?
Devam edecek miyim?
Şu an duymuyor musun?
Duydum.
Hı. Bir anda, tamam, normal işitme.
Normal.
İşitmen normal.
Hiçbir sıkıntım yokmuş.
Çok stresli. Yastığıma boğdu
Duyamayacağım.
Dün akşam neredeydin?
hüznün kendime. Ya bir sus, kes sesini.
Video.
Kapat şu Snapchat sesini. Oo. Aa, yanlışlıkla bastım. <laughs> Daha tiz bir şey çıktı az önce. <laughs> Yakalıyorum kanka.
Tamam, bir dondurabiliyor muyuz?
Dondurun.
Tamam.
Sağır mıyım ne oldu?
Çok az. Kalın seslerde hafif bir 5 desibel kayıp var gibi.
O 5 desibel kaybı var kanka.
Kanka 5 desibel yoksun.
Kanka <laughs> ağlayacağım. Ben çok eğleneceğim diye video çekimine geldim. 5 desibel duyamıyorum. Çok az desibel kaybım mı var? Kesin babamdan genetik geldi. Ne yapıyorsun oğlum?
Dur, çok odaklıyım.
Bence Can şu an hiçbirini duymuyor.
Bu çok tizli.
Şimdi zorlu etap yapacağım ona. Kanka, ne haber, nasıl gidiyor? <laughs> Zorlu etap. Duyamıyorum. Kaç?
Normal. Normal işitme.
Nasıl? Normal mi?
Evet.
Nasıl? -5'i bile mi yok?
Yok.
Abi duyamıyorum
Normal.
Kanka tek sıkıntılı sen miymişsin?
ama. Kanka inanamıyorum.
Oğlum ağlayacağım sinirden hüngür hüngür ya. Müzik çok yüksek dinlediğim için mi bu?
Evet. Yüksek sesle gürültüye maruz kalmak işitme kaybına sebep olabiliyor.
Parti hayatı bana bunu yaptı. Partilemeceler hep.
Emre bana ver.
Oha, kulak kalıbım olacak. Kanka bak bugün hem güzel hem kötü. Kulak kalıbım olacak ama -5 duyamıyorum. <laughs> Düşünsene kulağımın içi küçük bir Emre kafası böyle. <laughs> Oha, iğne mi o?
Yok, yine değil.
Bakabilir miyim?
Yine bu.
Ah, ne oluyor? Aa, kulağımın içinde çok kötü bir şey var şu an. Ah, çok kulağıma kaçacakmış gibi ben içeriye. Beynime kaçacak gibi. O ne ya? Oo, bir tane daha çubuk. Hayır, onu öyle kulağıma basacak mıyız? Ne yapacağız?
Evet. Dur, burayı çekme.
Kanka. Kanka. Kulağımın içi şu an dop dolu kanka. <laughs>
Bir dönsene şöyle. Kanka bu ne?
Korkuyor musun şu an?
Bilmiyorum.
Kanka kork bence şu an.
Aa, girdi. Aa. Ne? Kulağımda patladı bir şey. <laughs> Kanka çat pat bir şeyler gel. Oha, çok iyi.
Evet. Arkadaşlar kulağım. Kanka kulağımı elinde tutuyorsun.
Kanka kulağını elinde tutuyorum.
Bu arada buranın adresini de açıklamalar linkine koyuyorum. Açıklamalar linki diye bir şey yok. Biz şimdi buradan çıkıyoruz ve güne devam ediyoruz. Ne diyorsun?
Bayağı iyi bir gündü kulağımın içi.
Ne haber? Selfie mi? <laughs> Çek hadi. El sallayın. Siz bu vlog bitti mi sandınız? Ha?
Bitmedi mi vlog şu an?
Ne? Ne bitmesi ya? Ne diyorsun sen?
Hayır ama orada tam bitmiş gibiydi video. Oha kanka. Bir şey diyeceğim. Zıplayacak mıyız?
Kanka nereye geldik? Cora nereye geldik?
Wow, trampoline man.
<laughs> Tramboline geldik. Can'la bir haftadır bu AVM'nin içindeki trambolinin hayalini kuruyoruz. Şakasız.
Evet ya.
Ama bugün dedik ki <laughs> trambolin kopuyormuş, şişko patates.
Kilom sıkıntı yapar mı acaba? Çok kırılırım lan. Oğlum çok kırılırım lan.
Şişko patates.
Tam kırılıyorum Emre, kırılıyorum. Uyu aşkım.
Patates. Koynumda.
Çok keyifli kanka. Kanka attın. Trambolini kamerayı zıplatalım.
Tamam gel. Şey, interaktif sizde zıplatacağım. Nasıldı arkadaşlar? Cora maymun musun ama?
Acun abi Survivor'a geliyorum. 2020.
Iğdır'dan yürüyerek geliyorsun.
Iğdır'dan yürüyerek geldim.
Acun stüdyolarına. Can Cora'nın üstüne atlayacağım. Dünyanın en yorucu olayıymış ama böyle bir eğlence var mı kanka?
Arkadaşlarım ve hayatımı seviyorum. Cidden çok keyifliydi.
Hayatımı, arkadaşlarım ve trambolini artık çok seviyorum.
<laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hayatımıza abone olmayı unutmayın. Ne diyordu ya?
Hayatımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Çok iyi laf. Bunu niye kullanmıyorsun ki?
Instagramlarında söyle.
Çok iyi bir laf.
Ne bileyim kanka, ne bileyim.
Şuradan şunu alsam, şuradan şunu alırım. Sen beni oradan yersin. Şöyle oynarsam bir şey yapamazsın. Kanala abone olmamız lazım şu an. Kanala abone olursam kazanabilirim. Hadi ben Emre Uzunboy için oynuyorum. Sen ne için oynuyorsun?
Ben de bütün takipçilerimiz için oynuyorum.
Emre Uzunboy mu yenecek? İşte takipçilerim mi?
Takipçiler mi?
Çok korkutucu şu anda.
Ben olsam takipçileri yendirirdim.
Ne demiş şair? Düşünürsen.
Abone olamazsın.